Evet efendim, on bir ayın sultanı, mübarek Ramazan'ı on bir ayın sultanı diyoruz. Çünkü gerçekten yıl on iki ay ama içinde bir ay on bir ayın sultanı dediğimiz Ramazan ayının e, tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Çünkü dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bir gecenin bin aydan daha hayırlı diye nitelendirilen Kadir Gecesi'ni içinde barındıran bir aydan söz ediyoruz. Dua ediyoruz ve umut ediyoruz Allah'a af ve mağfiretinin içine nail olabilmek için ve bu ay indirilen Kur'an-ı Kerim'in de Ramazan ayı boyunca, yani Ramazan dışında da Ramazan ayında da daha çok okunabilmesi için e, ilim adamları, din adamları, diyanet adamları bu konuda tavsiyelerde bulunuyor. Biliyorsunuz bazen mukabele için camide e, cemaatler esnasında günlük yirmi sayfa Kur'an-ı Kerim okunur ve ay bitimiyle beraber Kur'an-ı Kerim'in tamamı hatmedilmiş olur, hatim indirilmiş olur. Bu vesileyle e, hatim indirenlerin, Kur'an okuyanların da dualarını Allah bizi mazhar etsin diyoruz. Cümle Muhammed ümmetini ve içinde bizi öyle dua ediyoruz. E, çünkü Rabbim isterse olur, istemezse olmaz. Rabbim istemedikten sonra yaprak yerinden oynamaz. Bu nedenle bütün Müslüman kardeşlerimiz birbirimize dua edelim. Sadece kendimize değil, insanlığa dua edelim. Birbirimize dua edelim. Birbirimizin duasına nail olalım. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Tarihi Murat Paşa Camisi'nden, tarihi bir noktadan, Antalya'dan izleyen tüm izleyicilerimize selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet olun.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.